Oh be, periler olarak geri uyandım. Ne yaptınız gençlik? Size bugün bir hikaye anlatacağım ama hikayeden önce biraz eğlenelim değil mi? Baş Başlıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi geçelim.
Bu deli ya.
Hikayemize geçelim. Temel otelde anlatacağım size.
He he gitmiş.
Temel bir gün otele gitmiş.
Gitmiş.
Resepsiyona anaht anahtarı almış. Çık çıkmış odasına yatmaya.
Almış.
Çıkmış odasına yatmaya. Sabah neyse. Sabah olmuş, Temel hesabı istemiş. Adam da hesabı vermiş. Temel O P iki yüz, S P iki yüz, H P iki yüz. H P iki yüz yani toplam altı yüz lira yazmış. Temel ne yaptık amına koyayım? Nedir bu hesap diye sormuş. Adam O P oda parası iki yüz lira demiş. Temel iyi de, tamam o, o odaya anladım. Peki bu H S P nedir diye sormuş. Adam S P savuna parası iki yüz lira demiş. Temel iyi de ben hiç savunaya girmedim demiş. Adam sabaha kadar yanıyordu. Girseydiniz demiş. Temel Temel Temel
Temel temel temel.
Temel peki bu H P nedir diye sormuş. Adam H P hamam parası iki yüz demiş. Temel iyi de ben hamama da hiç girmedim demiş. Adam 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 beyefendi sabaha kadar açıktı. Girseydiniz demiş. Temel kağıtta kalemi almış yerine alta T S P eksi altı yüz lira yazmış. Adam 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 ne demiş lan adam? Adam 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 bu, beyefendi bu T S P nedir diye, diye sormuş.
O zaman niye anlatıyorsun kardeşim?
Temel Temel'i sikme parası demiş. Adam iyi de beyefendi biz sizi sikmedik ki demiş. Adam sabaha kadar uyuyordum. Sikseydiniz amına koyayım demiş.
Bu kadar. Evet arkadaşlar. İşte biliyorsunuz Efe bizim kuzenimiz kendisi YouTube kanalı açtı. Ee, ben de bugünlük oynadım. Eğer kötü bir şey olduysa affedin beni. Ama bana göre çok iyi eğlendik. Küfürleri de ettim. Rahatladım.